Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar rakibimiz 3-1-2-3-1 ile oynuyor. Yani 4-2-3-1'in DMC'li, yani DC'lerden birinin DMC'ye kaydığı bir formasyon. Bizden güçlü bir rakip. Kadrosu gayet iyi arkadaşlar. Yani defansı iyi. Bakın oyun tarzı inanılmaz fazla. Yetenekleri de öyle. Ama galiba mesela bu adam herhalde mesela bu oyuncuyu gözlemciden mi almış bilmiyorum. Gerçi altyapıdan yetiştirmiş galiba. Evet, İsveçli diyor. Şimdi bakın çok yönlü hücum oyuncusu var. Diğer yeteneklere baktığımız zaman pas kesme ustası, ne bileyim hava topu hakimiyeti, güçlü defans. Defansı gayet iyi arkadaşlar. Morallerimiz full, kondisyon, hatta moralimiz full değilmiş. Morali fullledik. Kondisyonumuz full'e yakın. Yani fulllemeye gerek yok zaten %90'larda. Kendi kendine dolacaktır zaten akşam, öğleden sonra daha doğrusu 3'te kupa maçımız var. Kondisyondan, primden şey yapmayın arkadaşlar federasyon maçlarını, çünkü özellikle platin ve üstünde herkes kondisyonu, morali, primi fullleyip geliyor. Şimdi maçın başında topa sahip olma bonusu basacağım arkadaşlar. Ve ilk yarı normal oyunla oynayacağım. Belki 4-3-3'e, hatta yani bakacağım eğer gol yersem edersem 4-3-3 formasyonuna döneceğim arkadaşlar. Topa sahip olma bonusunu bastık. Evet, rakibin bakın Jose Mourinho'su %8, yani özel sponsoru adam yapmış, yani daha öncesinde yapmış. Evet, şu an bizim lehimizde durum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Yani MC'yi alacağım Sultan Galiyev'i, çünkü artık yani şunu fark ettim. Üçlü MC oynamak daha iyi oluyor. Yani topu size daha fazla tutuyor. MC'lerinizin fazla olması. Hatta şöyle yapacağım. Belki ikinci yarı şu santraforu alıp Kaygusuz'u arkadaşlar şey yapabilirim. MC alabilirim. Çünkü MC hattını tutmak lazım. Bu adamın yani bilmiyorum, bakın oyuncuları gayet iyi. Ya bizde bir tek Kaygusuz iyi. Bir de oyunun verdiği kiralık oyuncu.
Evet, Cengiz Aymatov. Evet, şu ana kadar daha şutumuz yok arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. 4-3-3. Ya 4-3-3'e dönmeyeceğiz ama yani ortadan diyeceğiz. Atak yönünü. Kontradan gol yiyebiliriz arkadaşlar dedim ama defans oyuncumuz araya girdi ve topu aldı. Şimdi neden 4-3'e dönmedik ama ortadan atak yönü verdik? Arkadaşlar şu an defansta biraz sıkıntımız var. O yüzden AML ve AMR'yi çok çok ileride tutmayacağım şimdilik ama. Hayır, topa sahip olma oranında yükseğiz. Evet, topa sahip olma bonusu basıyoruz. Evet, federasyondaki diğer arkadaşlarımız da neyse ki maçlarını izliyor. Yani bu maç berabere bile kalsak bence iyi. Çünkü rakip gerçekten kuvvetli bir rakip. Bu adamın AML'si herhalde çok iyi çünkü AMR'miz arkadaşlar kötü oynuyor. Çok baskı altında. Evet, toplam şutta aynıyız. İsabetli şutta. Arkadaşlar bu gelen son güncellemelerle kesinlikle şunu söyleyebilirim. MC hattınızı üçleyebilirsiniz. Zaten tek MC ile kesinlikle oynamayın. 2 veya 3 MC ile kesinlikle oynayın. DMC'nin de artık önemi biraz daha artmış gibi. Yani DMC ile de oynayabilirsiniz ama MC arkadaşlar artık çok çok daha kritik durumda. Ve Kaygusuz kaptan golünü attı. Sultan Galiyev'in asistiyle. Keşke tam tersi olsaydı. Kaygusuz asist yapıp arkadaşlar şey olsaydı. Yani Kaygusuz asist yapıp Galiyev atsaydı ama işte özel sponsor görevinin işte %50 oyuncuyla asist görevi olduğu için bunu söylüyorum. Büyük bir ihtimal kontradan gol yiyeceğiz. Evet, yemedik. Vallahi yemedik.
Evet, şimdi kötü oynayan oyuncumuz var mı diye bakıyorum. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim veya Emir Timur'dan birini çıkartıp şu santroforu oyuna alacağım. Şöyle yapalım. Şöyle bir bakın, Kaygusuz'un oyun tarzını kapattık ama bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü MC hattını tutmamız lazım. Bu adam ortadan geliyor. Zaten artık kanattan ziyade Top 11'da ortadan gelmek daha iyi sonuç veriyor. Kaptan bir tane duran toptan atar mı diyeceğim ama atması zor. Rakip güçlü çünkü. Yani rakip defansı da iyi. Kalesi de iyi. Topa sahip olma basıyoruz arkadaşlar. Şimdilik hücuma hiç gerek yok. Yani artistliğin lüzumu yok. Evet, etkinliğin verdiği kiralık oyuncu ilk atağını yaptı. Eğer şey olursa belki AML'yi de çıkartabilirim yorulursa. Çünkü yani yorulma da çok etkili. Özellikle maçın ikinci yarısından sonra arkadaşlar 60-70'ten sonraki yapacağınız değişiklik çok kritik olabiliyor. Bazı durumlarda yani oyun artık özel sponsora gelen bu şey var ya, hani ikinci yarı giren oyuncuyu alevli yapıyor. Oyun biraz daha artık taktiksel değişiklikten ziyade yani ikinci yarı atıyorum farklı bir oyuncuyu oyuna sok gibi bunları teşvik ediyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ama bizim yedeklerde düzgün bir oyuncumuz yok. Yani bu oyuncular sadece işte sakatlık olursa oyuna giren oyuncular. Yani taktiksel anlamda bir şeyimiz yok. Yani bir Semih Şentürk'ümüz yok arkadaşlar. Evet. Çok çok iyi. Bakın. Cengiz Aymatov bugün gerçekten güzel kurtarışlar yapıyor. Bu adam sert hücumu mu aldı takımını, ne yaptı ya? Sert hücum almış olabilir arkadaşlar. Çünkü iki seferdir adam ataklarla geliyor. Hatta 3 oldu.
Golü de atabilirdi ama evet bakın. Bazı arkadaşlar bana diyor abi bence oyuncuların boyunun bir önemi yok. Arkadaşlar D C'leriniz uzun olsun. Bu adam harbiden sert hücum aldı takımını. Gümbür gümbür geliyor. Gol yiyebiliriz arkadaşlar. Evet. Büyük bir ihtimal gol yiyeceğiz. Eğer bu serbest vuruştan gol yersek 4-3-3'e dönüp sert hücumu alıp takımı şahlayabilirdim ama yapmayacağım. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Topa sahip olma arkadaşlar. Topa sahip olma bonusunu bastık. Kaptan Kaygusuz. Öyle bir güzel pas verdi. Evet, istatistikler arkadaşlar bakın kafa kafaya neredeyse. Toplam şut şey. Çünkü dizilişlerimiz aynı. Hemen hemen aynı. Aslında skor da aynı gibi. Oğlum son dakikada yemeyin şu golleri. Vallahi son dakika golleriyle arkadaşlar yenilmeyi, berabere kalmayı hiç sevmiyorum. Maşallah iki bekimiz de sarı kartları görmüş. Yani inşallah gol olur. 2-0 alırız ama zaten federasyonda arkadaşlar gerçi şöyle bir olay var. Bazen puanlarınız denk olursa averaja bakılıyor. Yani o yüzden yenebildiğiniz kadar yani fazla golle yenin adamı. Evet, bunu dedik ve golü attık. Gerçekten zorlu bir rakip arkadaşlar. Oyun tarzları full, şeyleri full, yetenekleri full bir rakiple maç yaptık. Yani umut ediyorum bir dakikada 2 gol yemeyiz. Bakın hep dediğim olay arkadaşlar, dörtlü savunma oynayın bu oyunda. Üçlü savunma olmuyor. Bakın rakip bizden güçlüydü. Yetenekleri de bence gayet iyi. Bazı oyunculara bilmiyorum, bakmadım detaylı ama mutant olma ihtimali var. Çünkü bayağı bir geliştirmiş oyuncularını. Mesela şu adam yok, mutant değilmiş. Mutant bir adam değil ama gene de bakın özel yetenekleri güçlü bir adamdı. Yani baktığımız zaman zaten şu defans bile bence gayet iyi. Şu defans herhalde altyapıdan yetiştirmiş. Evet, bu adam da aynı benim gibi altyapıdan yetiştiriyor oyuncularını. Kadrosu iyiydi ama hep diyorum arkadaşlar üçlü savunma bu oyunda işlemiyor. Yani Kesinlikle en az 2 DC olacak. Üçlü defans oynayacaksanız da arkadaşlar bana göre 2 tane DC'niz olsun. Atıyorum adamın AML'si mi yok? Siz de DL'yi katmayın oyuna, DL ile oynayın. Hani adamın durumuna göre ama 2 tane DC'niz kesinlikle olsun sahada. Çünkü atak yönü ortadan verildiği anda eğer üçlü bir MC hattı da varsa böyle 2-0 yenilirsiniz arkadaşlar. Akşam bir dahaki bu rövanş maçını belki yayınlarım. Çünkü bu sefer kendi sahamda olacağım. Federasyonumuzda durumumuz iyi. Şimdi maçtan çık diyelim. Federasyonda durum arkadaşlar bakın 24'e 24 yeniyoruz. Berabere umut ediyorum. Bu maç yani biz yeneriz. Çarpı 4'ümüzü aldık ya. Artık puanımız da arttı. Şunu net söyleyeyim. Artık oyun sadece lig, Şampiyonlar Ligi, kupa değil, federasyon maçlarındaki şeylerden de artık özel sponsorda puan verecektir. Belki diğer sezon arkadaşlar şey bile olabilir yani. Federasyon maçlarında şu kadar gol at, şu kadar asist yap gibi görevler de olabilir. Çünkü yavaş yavaş onu getiriyorlar. Evet, 27'ye 27 şu maçımızda bir bakalım. Yani inşallah alırız. Ki bakın rakibin menajer desteği olmasına rağmen 4-2-3-1 ile oynuyor. Bu arkadaş da evet kırmızı kart mı görmüş bu? Evet, kırmızı görmüş. Evet, son dakika golünü yedik arkadaşlar. Yani federasyondaki arkadaşımız yedi. Yani gerçekten çok çok sıkıntılı bir durumdayız şu an. 31'e 30 arkadaşlar. Çok çok sıkıntılı. Yani bu adam bakın bu çarpı 4'ten dolayı 1 puan önde. Akşamki maçlar gerçekten çok ama çok zorlu geçecek bizim için. Bu adam şöyle bir şey bile yapabilir. Yani bu adamı yendik ya. Şu özel sponsoru eğer sakladıysa şu alevli şut, alevli şut diyorum ya. Moralleri parlatma. Hani bunları basıp bile sahaya çıkabilir. Ama olsun. Biz hemen primi indirelim. Çünkü dostluk maçımız falan olabilir. Arkadaşlar atıyor. Bugünkü videoda arkadaşlar federasyon maçımızda kendimizden bir tık daha üst ama gerçekten iyi bir kadrosu olan rakiple maç yaptık. Federasyon puanımızı 40 puana çıkarttık. Bu önemli. Çünkü arkadaşlar gerçekten şu görevi yapılması zor. Yani federasyon maçlarınızı hep kazanmanız lazım. Bu görevi yaparsak 90 puanımız gelecek.
Yani inşallah şu iki görev yaparız. Şu görevi yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü şu tekrar onda bir bilgi söyleyeyim size. Şimdi bu görevi yapmak için ya token harcayacağız. Bakın top alacağız. Tanesi 15 tokene. Ya da bakın buradaki parayla bunları alacağız. Yani aslında Paycell'de bedava puanım 35, yani 30 lira olsa alırım. Şu an 10 lira bir bedava şeyim var. Yani değmez. Yani bence bu da değmez. 8 tane top. Şunlara bakmayın arkadaşlar. Zaten ileri seviyede bir tane topla bunları çok çok rahat vurursunuz. 3600'leri çok çok vurursunuz. Yani bilmiyorum, karar sizin. Bence bu görevde, yani bu sıkı şutlarda token harcamayın. Çünkü 2 tane topa 30 token veriyorsunuz arkadaşlar. Yani bence çok çok fazla. Sizleri 4-2-3-1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.